Herkese selamlar. Bugün Fenerbahçe kariyerimizin bilmem kaçıncı bölümündeyiz. yedi ya da sekiz falan filan. Konyaspor maçıyla mücadeleye başlıyoruz. Artık ligin sonlarına yaklaştık. Gerçi daha maçımız var. En son yine neredeydim hatırlamıyorum. Bu ne? Bu ne lan böyle herkes yedek. Konyaspor maçına tam kadro çıktım. En, yani hatırlamadığım için tam kadro çıktım. Yani en son rotasyonlu mu yapıyordum yoksa yine tam kadro mu çıktım unuttum. E, bu bölümden sonra yorulanları görürüz zaten. Fred McTominay ikilisi önlerinde Szymański. Müthiş takım ya. Müthiş takım. Enteresan. Konya'ya, Konya bize golle başladı ve saçma bir gol. Yani enteresan bir gol yedik. Endao'nun ortasında şöyle şuna bir sert dalalım. Bu lavuk balon Etemi'ye çıkardı. Enteresan şeyler oldu. Orada Di Maria ile Tadic'in ilk kez yan yana oynadığı bir maç bu. Ee, bu arada penaltı mı? Penaltı hoca. Hoca. Oo, penaltı yedi. Oosterwolde içeri. Cenk, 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 Cenk. Hoş geldin tekrardan. Aklıma geldikçe, gol attıkça aklıma geliyor. Güzel değişiklik. Cenk, Oosterwolde iki yeni giren isim. Katkı sağladı. Tadic umarım maç sonuna kadar sakatlanmasın, değişiklik hakkım kalmadı. Ki sakatlanacak gibi duruyor. Yine aramızdan ayrılıyor. Tadic satalım ya. Gerçi e, bu sezon bittikten sonra sezon finali. Hadi Cengiz. Cengiz be! Müthiş bir gol. Dönüyoruz. Bu kadar. Müthiş bir gol. Çok iyi gol attı. Bu sezon bittikten sonra tam şey diyordum. Sezon finali. Beşiktaş'ın yeni sezon kadrosuyla yeni serimize geçiyoruz.
Yine uçuşlardayım. Of of of. Bebek ararsam açmayın çünkü uzaklardayım. Of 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 of. Yine mi flight moddayım? Sen yine mi kolay lokmasın? Konumunu gönder hemen oradayım.
E, ondan sonra o bittikten sonra Galatasaray bittikten sonra öyle bunun ikinci sezonu gelecek. Yani bayağı bir süre Fenerliler diğer videolarımızı izlemeye devam etsin. Onlar da aynı şekilde eğlenceli geçer. Hatta daha da eğlenceli geçebilir. Çünkü Beşiktaş fena bir aklında fena şeyler var. Müthiş paslaştık. İrfan Cengiz vur. Budur. Budur. Müthiş paslaştık. Müthiş oynadık. İkinci yarı değişikliklerle şov yaptık. Cengiz de şov yapıyor. Formunu yükseltmesi gayet iyi ya. Evet, maçı kazandık. Güzel döndük. Bakacağız bundan sonrasına. Yine kazandık. Tadic bir iki. Sıkıntı yok. Güzel bir iki gün. An itibariyle Krunić'le beraber bütün sakat oyuncularımız dönmüş bulunmakta. Bu arada F M ücretsiz oldu biliyorsunuz. Onunla alakalı da bir video çekeceğim. Ee, yamalar hakkında bir video çekeceğim. Bilmeyenler için bir bilgilendirme videosu. Yakında gelir o da.
Korkmadım karanlığımla yüzleşmeye parladım.
Yollarım dikenli taştı ellerimde, fotoğrafın yüzünde aynı gülümseme. Sormadım neden sonumuz geldi böyle, çok yazık.
Yani saçma bir gol yedik. Krunic'i keşke oynatmasaydım yani. Krunic formdan düşmüş ya. Koşmadı, top bıraktı. Hata üstüne hata ya. Sıkıntı yok. Biz hep bir gol yiyip dönüyoruz sonra garip şekilde. Gerçi bu rotasyonlu kadroyla çıktım böyle bir tık Avrupa maçı var diye. Sıkıntı yok yani. Yenilirsek de bir şekilde hallederiz. Cengiz çok formda. Çok formda. İrfan'la Cengiz. Türkler çok formda. Abi şampiyonluk istiyorsan Türklerin formuna bakacaksın ya. Türk olmadan olmuyor takımda. Cenk, Di Maria müthiş paslaştık. Di Maria of. Hiçbir şey yok bu golde. Boşa inceleme. Hiçbir şey yok. Boşa inceliyorsun şu an. Space'e bastım yanlışlıkla. Boşa inceleme. Elleri kaldır. Abi nasıl iptal ediliyor ya? Offside falan yok. Alttaki bozuyor. Ya görüyorsunuz offside falan yok ya. <laughs> Neyse sıkıntı yok. Biz bu maçı çevireceğiz. Ne oluyor? Oha, Di Maria orta. Cenk atar bunu. Cenk atar bunu. onuncu gol oldu Cenk. Müthiş bir rotasyon. Batshuayi sen kimsin diyor. Cenk geldi on gol attı. Yine bir organizasyonla ne yapıyor oğlum bu hatayı? Bak golü yiyeceğiz ha. Şunlara abi penaltı yaptırdı ya. Of Ozan oyuna girip sıçma ya. Hadi Livakovic tut bunu ya. Hadi tutarsın lan sen. Güveniyoruz. Of köşeyi de bildi at. Ulan ulan. Haydi Ozan haydi affettir kendini. Ozan haydi affettir kendini. üç iki doksan artı ikide.
Müthiş gol! Oh la la! Süper gol!
Penaltı yaptırdı ama golü attı. Budur be işte şova baksana Ozan'ın kendini Ronaldo'yu gösteriyor böyle. Müthiş koşu attı müthiş. Mert müthiş pas. Uf o nasıl bir koşu be oğlum. Çok iyi gol. Affettirdi kendini. Güzel. Hadi bir gol daha Cenk gör birini. Oğlum çok fazla kişi hata çıkıyoruz bu arada. Çok iyiyiz. Budur ya. Fener budur. Fener budur. dört iki maçı bitiriyoruz. Offside verse de yeniyoruz, vermese de sıkıntı yok. Budur ya. Çok iyi. Ne oldu? Gol. dört iki bitiriyoruz maçı. Riski aldım. Maçı kazandım. Bu kadar. Zayıf bir takım var karşıda bize göre. Çok rahat yenmemiz lazım bu takımı. Sakin oynayalım zaten yeneriz. Yani ilk yarıda pozisyon olmadı açıkçası. Çok defansif oynuyorlar. Umarım ikinci yarıda bir şey olur.
Of! Fred defansı kilidini açıyor. Müthiş bir golle açıyor hem de. Müthiş. Buna çok lazım. Adamlar çok defansif oynuyor. Çok. Oğlum bu nasıl bir takım lan bu? Her oyunculuğu tutuyorlar hepsini. Çok iyi oldu bu gol. Çok çok lazımdı. Maç boyu üstüne oynadık zaten. Bunlar orta sahada yiyecek bir adam lazım. O da İsmail Yüksek. Fred zaten yapacağını yapıyor şu an. Bir de o lazım. Pjanic bu maçın adamı değilken derken Pjanic asist mi yapıyor? Pjanic sus dedi bana adeta, sus dedi.
Ne diyorsun oğlum?
Bunu büyük ihtimalle asist saymayacak. Çünkü ilkinde direğe çarptı ama ben saydım Pjanic. Olsun, yine de çıkıyorsun. Çünkü ee, dediğim gibi savaşçı biri lazım orta sahaya. İsmail tam o adam. Şimdi oyunun hakimi biziz artık. Saçma bir gol. Yani Livakovic bu kadar kötü bir kaleci olma ya. Şimdi oyunun hakimi biziz artık. iki bire gerek yok. iki sıfır devam ediyoruz. Hadi de üç dört belki atacağız. Gol yiyoruz. Şimdi takımın şeyi kesilecek. Yani ki gerek yok. Boş bir gol yemeye gerek yok ya. Abi adamlar altı üç iki gibi oynuyor. Bu nasıl bir takım ya? altı iki bir gibi. Ama <laughs> ama ama Dzeko susun diyor. Hoca iptal etme. Offside falan yoktu. Normal ortaya vurdu kafayı ya. Ne oldu? İşte bu. Gol. Saçma saçma inceliyorsun ya. Tertemiz gol. Ferdi müthiş orta bu arada. Ferdi açtı değil mi? Evet. Dzeko sonunda maç boyu sustu. Son dakikada kafayı vurdu işte abi. Bu yüzden çıkarmıyorum bu adamı. Güzel üç bir. Bence üç bir bitecek. Şu ataktan gol yemezsek bu maç böyle biter. Ya da bir tane atarız yalandan. Kendi sahamızda bunları bir daha yeneriz. Çünkü zaten kolay takım geldik. Güzel kura çektik. Dzeko indirdi. Ya in-, Dzeko tam bir çift santrofor adam ya. İndirdiği topların arkası hep boş. Bir forvet olacak orada var ya. Kısa boylu böyle uçan kaçan. Hepsini indirdi. Livakovic. Ara, sık sık zaman oynayın ya artık. Risk almayın. Oo, Tadic hatayı affetmedi. Dediğim gibi ya bir gol atardık ya böyle biterdi maç. Tadic oyuna girdi, iki gol attı. Sonradan girince çok etkili bir oyuncu olduğunu gösterdi. Güzel gol. Yusuf Sarı güzel götürdü tek başına. Asisti de o yaptı.
Ama kale, hatalar geldi tabii orada. Bir karmaşa yarattık. Olsun. Maçı dört bir kazandık. Çok iyiydik. Deplasmanda iyi skor. Cengiz Ünder on üç gol on üç asist mi? Vay anasını be. Çağlar bir üç gün, sıkıntı yok. İlk Wonderkid transferimizi yapıyoruz. Zakaryan. Yani bu adamın niye böyle bu kadar ucuza veriyorlar o kısmı anlamadım ama yani bu kadar ucuza bulmuşken alalım yani. üç nokta sekize Zakaryan çözdük. Yani bu adam potansiyeli dört, beşe de çıkıyor. Bu F M'de de böyle. Diğer F M'lerde daha da iyiydi. Şu anki özellikleri de çok iyi. Bu gelişir. Ee, ilk Wonderkid transferimiz bu. Yani bu oyuncuyu alabilirsiniz. Ee, bildiğim bir oyuncu, sevdiğim bir oyuncu. Onun sözleşmesini konuşuruz bu maçtan sonra. Alalım bakalım o adamı. Şimdi Antalyaspor'la kendi sahamızda oynuyoruz. Bir tık rotasyonlu ama bir tık yani ön tarafta fazla rotasyon yok. Arka tarafta var. Ama takım olarak iyi olduğumuz için çok bir şey fark edeceğini sanmıyorum. Formdayız bir tak-, takım olarak. Di Maria, McTominay, içeri Cengiz'e, Cengiz! Müthiş bir gol hoca. Hiçbir şey yok. Ama sen bu golü yiyeceksin belli ki inceliyorsan. Bence tertemiz gol, bakalım. Aynen. Offside dedi. Ama offside yok yani. Siz de biliyorsunuz. <laughs> Bakalım var mı offside? McTominay müthiş asist. Offside yok bu arada. Kaleci var. Yani kaleci olduğu için offside nasıl offside oluyor?
Çat çat çatsın derim, kaşları çatsın derim. Çok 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 güzelim, unutursan yazsın beni.
Penaltımı alayım. Arkada Emirhan Topçu'yu düşürdüler. Kim vurur penaltıyı peki? Penaltı. Cenk ters köşe. Abi forvet klası böyle bir şey ya. Çok rahat attı. Şampiyon gibi oynuyoruz ya. onuncu dakikada Antalyaspor'un defansını açtık. Penaltı hakkımızdı. Ters köşeye çok rahat bir vuruş. Oo, kırmızı kart. Evet. Tadic bayağı sert girdi. Net kırmızı kart. Evet. Artık iyice saldırabiliriz ya. Çok iyi bu arada. Penaltı jokeri. Kırmızı kart jokeri. İyiyiz ya. Şaka bir yana net penaltıydı o pozisyon ama enteresan bir maç. Bundan sonrası goller gelir artık. Ya umarım yani. Güzel. Oosterwolde. Hoca boşa, in, boşa inceliyorum gibi bakalım. Gol iptal dedi. Enteresan. Bugün iki golümüz iptal oldu. Hala bastırıyoruz gol için. Hala ikinci golü bulamadık ya. Yani şöyle diyeyim. Bu maç yüz tane falan atak yaptık. Ve bir tane gol atamadık on kişi takıma.
Yani bu çok garip bir maçtı. Bir penaltı golle maçı bitireceğiz. Yani bu ataktan da bir şey olmaz çünkü saçma sayılar oldu. Yani bakın böyle yüz tane pozisyon kaçtı. Net yüzde yüz pozisyon kaçtı. Bu maç böyle bitti harbiden. Bu maç harbiden böyle bitti. Yani kaç şut çektiğimize siz bakın. X G'ye siz bakın. dört X G ile oynuyoruz. altı isabet şut, yirmi beş şut var. Yani çok garip maçtı. Kalecileri iyi oynadı yani. Ki yani şu fiyata bu adamı almak müthiş. Yani geleceğe yönelik yararlı bir transfer falan diyor ama bu adam harbi müthiş transfer. Trabzon'la farkı açıyoruz ama arkamızdalar hala. Diğerleriyle bir şeyimiz yok artık, sadece Trabzon ama.
Ama e sonuçta biz de insanız değil mi? Renklensin gecelerimiz, sevmeyi biz beceremedik. Aşkım solmasın hiç neşeli yüzün. Gel hadi şeref.
Bölümümüzün son maçıyla sizlerleyiz. E, bir tık rotasyonlu çıktım ilk maçı dört bir kazandığımız için. Yani yine ço- çoğunlukla az kadro. Brian Kent falan oynuyor ama çoğunluk az kadro. Hatta bayağı az kadroymuş, şimdi fark ettim. Kent içeri çevirsene. Ah be abi şunu yapmayın be. Adam bomboş mesela vuruyor. Şu an saçma bir olay ya. Bu arada videolar iyi izleniyor bayağı şu sıralar. F M'ye başladığından beri videolar izlenmesinden memnunum. Bir de like çakarsanız iyi olur ya. Abonelik falan da geliyor. Güzel yani F M'den güzel bir kitle oluşturuyoruz yavaştan. Beşiktaş serimizde daha çok olmasını diliyorum. Edin Dzeko. Osayi güzel orta, Dzeko güzel gol. Osayi burada enteresan bir orta açtı. Bakın bir anda içeriye. Tık Dzeko. Çok iyi. Sıkıntı yok. Biz de gol yedik. Verdi. Çok iyi orta Dzeko. Offside yok. Offside yok. Offside yok hoca, inceleme. Aynen öyle. C- Ferdi çok iyi orta. İlk orta da çok güzeldi. Savunma çevirdi. İkinci orta da çok güzeldi. Dzeko müthiş bir, ya tam bir kafacı ya. F M'de en sevdiğim tipik forvet. Uzun boylu kafa vuran ve bitirici. Hızlı olursa zaten Haaland oluyor. <laughs> Ama idare etmek için de Dzeko müthiş. Lucca var. Onu alamamıştık biliyorsunuz kirada olduğu için. O da müthiş. Biz atıp atıp yiyeceğiz mi böyle? Yani İrfan'ı ilk göndereceğim isim bu arada. Bir tane yedek kaleci alacağım ikinci sezon oynarken. Ve maç iki iki bitiyor. Olsun, sıkıntı yok. İlk maçta dört attık zaten. Ee, Dzeko'nun golleriyle turu atladık. Çeyrek final atlattık. Artık yarı finaldeyiz. Frankfurt zor bir eşleşme. Zor ve çok zor. Yani bu takım sıkıntı bir takım. Özellikle ön üçlü. Üçlü oynuyorlar.
Orta sahaları da kalabalık, kanatları da kalabalık. Şu taktik oyunda çok iyi. Yani oyunun bug'lı taktiği gibi bir şey var. Bir tanesini destek yapıyor, orta üçleniyor. Kanatlar şöyle gelip gidiyor. Kanatları kapatan iki tane de stoper var. E, forvet de iyiyse sıkıntı. Çok sıkıntı bir eşleşme. Bir şekilde geçmeye çalışacağız. Sıkıntı yok. Buraya kadar kolay gelmedik. Şampiyonluk yarışında sona geliniyor mu? Son beş maç. Bizim fikstür çok kolay bu arada. on yedi, on altı, on sekizinci ile oynuyoruz. on iki ve on dört. Trabzon işe Samsun evinde Samsun, deplasman Başakşehir evinde Galatasaray. Sivas da zor. Sonuncu olmasına rağmen Sivas da zor. Ankaragücü de zor. yedinci. Trabzon bunlardan birisinde kesin puan kaybedecek. Eğer biz de kaybetmezsek net şampiyonuz. Artık sonlarına geliyoruz. Çok heyecanlı. Ciddi çok heyecanlı geçiyor lig. Trabzon'la kapışıyoruz. Enteresan oldu bu Trabzon'la kapışma olayı da. Yani bakacağız. Bundan sonrası ne olacak bakacağız. Bu son maçımızdı bu bölümde. Sonlarına geliyoruz. üç güne falan biteceğini düşünüyorum ben serinin. Ve yavaştan da Beşiktaş'a geçeceğiz. Yeni transfer yamasını indirip. Transferlerin bitmesini bekliyorum. Bu arada Zakaryan'ı aldık. Gelecek sezon bizde oynayacak. Güzel transfer. Wonderkid. Beşiktaş serisinde de alabilirim belki. Ee, bu bölümü bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Artık ligin sonlarına geliyoruz. Trabzon'la aramızda şu an bir puan var. Yani maçımız eksik ama yani onu yenilirsek bir puan var. Çok heyecanlı geçiyor. Trabzon'la iki bin on iki bin on bir şampiyonluğu gibi kapışıyoruz. Galatasaray Beşiktaş çok dahil olamadık. İkisinde mesela Galatasaray'ı iki kere yenmişim. üç iki üç iki. Beşiktaş'ı bir kere yenmişim. Bir kere berabere kalmışım. sıfır sıfır ve iki sıfır. E, Trabzon'u beş bir artı bir bir. Yani ligde büyük takımların hepsini yendik. Başakşehir'i iki kere, Samsun'u bir, bir kere, Samsun'la berabere kaldık bir kere. Çok iyi gidiyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.